Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu hafta sizlere çalışabileceğiniz, çok güzel paralar kazanabileceğiniz 5 tane denizcilik firmasından bahsedeceğim. Çok güzel paralar kazanabileceğiniz dediğim, zaten bu sektörde çalışıyorsanız eğer çok güzel para kazanmama ihtimaliniz çok düşük. Gerçekten çok kötü firmalarda çalışıyor olmanız lazım. Ama bu firmalar hepinizin çok merak ettiği firmalar. Yani şimdi bizim merak ettiğimiz firmaları nereden bileceksin ki dediğinizi duyar gibiyim ve Instagram hesabımı takip etmediğini anlıyorum bu söyleminden. Bu yüzden söylediğim bu sözü normal olarak karşılıyorum. Biliyorsunuz ki Instagram hesabımda geçen hafta bir soru cevap etiketi paylaştım. En çok merak ettiğiniz şirketleri yazın diye ve yaklaşık olarak 1500 kişi şirket sordu. Yanlış hatırlamıyorsam 56 farklı şirket soruldu. Tabi bu şirketlerin hepsini ne yazık ki inceleyemem. Hani bu kadar çok fazla farklı şirket sorulmasını beklemiyordum açıkçası. Ve ben o şirketler arasından en çok sorulanları kategoriler halinde seçtim. Farklı kategoride en çok sorulan 5 şirketi seçtim. Bugün bunlar hakkında bilgiler vereceğim. Hiç merak etmeyin, bu bilgiler böyle yok şirketin tarihçesidir bilmem nedir falan öyle gereksiz saçma sapan bilgilerle doldurulmuş bir video olmayacak elbette ki. Gerçekten işinize yarayacak hap bilgiler içeren bir video olacak. Şimdi hangi kategorileri belirledim ve bu şirketler hangileri, ilk başta ondan bahsedeyim tabii ki. Tahmin edeceğiniz gibi kategoriler belli aslında. Denizcilik firmalarında şirketler gemi tiplerine göre kategorize edilebilirler. Örnek veriyorum, konteyner gemi tipi taşımacılığı yapan şirket, tanker gemi tipi taşımacılığı yapan bir şirket gibi farklı 5 tane kategoriye ayırdım ve bu kategorilerden de en çok merak ettiğiniz şirketleri seçtim. Bu şirketler hangileri? Bir tanesi Arkas, biliyorsunuz ki konteyner taşımacılığı yapan bir şirket. Bir diğeri Ditaş, yani tanker gemileri, yakıt taşıyan gemileri olan şirket. Bir sonraki İnce Denizcilik, kuru yük gemileri olan bir firma. Karadeniz Poweship, elektrik üreten gemileri olan, yani örnek veriyorum bir şehrin elektriğini sağlayan veya bir bölgenin elektriğini sağlayan gemileri işleten firma. Ve son olarak da Ulusoy Denizcilik, bir Roro firması, yani yolcu ve araba taşıyan bir firma. Bu şirketler Türkiye'de çalışılabilecek en doğru, en düzgün ve en iyi şirketlerden 5 tanesi arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Peki abi diyeceksin ki ya işte şirketlerin iyiliğini kötülüğünü neye göre belirliyorsun? Tabii ki hemen ben şuna bakıyorum. Şartları neler? Maaşları nasıl? Orada çalışan insanları ilgilendiren en önemli iki faktör bu. Bir de şirket içerisindeki ortam neler? Tabii ki ben size şirket içerisindeki ortamı söyleyemem çünkü bu şirketlerde çalışmadığım için. Ama uzaktan bildiğim kadarıyla neler biliyorsam hepsini anlatacağım. Bu şirketlere nasıl ulaşılabilir? Telefon numaraları neler? Nasıl başvurabiliriz? Web siteleri neler? Hepsini tek tek kısa kısa hap bilgiler halinde ayrı ayrı anlatacağım. O zaman şimdi hadi gelin bilgisayar başına geçelim. Size web siteleri üzerinden kısa hap bilgiler verecek şekilde hem de web sitelerini size kısaca tanıtacak şekilde anlatayım. Web sitelerinin linkini de aşağıya bırakacağım. Oradan da direktman ulaşabileceksiniz. Evet, şimdi sizlere ekranımı verdim. Bu şirketlere nasıl ulaşırız? İletişim numaralarını nereden buluruz? Adresleri nereleriymiş? Bu şirketler nasıl şirketler? Hatta kaç tane gemileri var? İsterseniz hakkında bu şirketin tarihçesi, her şeyini görebileceksiniz. Bunun için ne yapacağız? Web sitelerini kullanacağız. Tabii ki Arkas Denizcilik mesela. Arkas Denizcilik. Bakalım Arkas Denizcilik zaten ilk başta Arkas Denizcilik firması çıkıyor Arkas Denizcilik yazdığımız zaman. Burada LinkedIn üyelikleri de varmış. LinkedIn'den de inceleyebilirsiniz. Bunu da size söyleyebilirim. Yani LinkedIn'de güzel bir iş bulma, şirket araştırma programı. Orayı da takip edebilirsiniz. Hatta şu altta da bir tane Arkas Denizcilik Deniz Adamı iş başvurusu formu var. Buradan görüyoruz. İlk başta şirketin web sitesinin içeriğine bakalım. İşte şirketin web sitesinin içeriği böyle. Burada iletişim numaraları, firma hakkında, gemi programları, limanlar, yük takibi, temsil ettiklerimiz gibi böyle basit, kullanışlı güzel bir web sitesi yapmışlar. Burada bakalım hangi bilgilere ulaşabileceğiz. Firma hakkında. Evet, 30 yılı aşan geçmişe sahip Arkas Denizcilik diye firmanın böyle bir geçmişini özetliyor. Hemen şimdi geçelim ilgi alanımız, iletişim numaraları, iletişim adresleri. İşte görüyorsunuz. İzmir merkezde yerleri varmış. Doğu Akdeniz, İstanbul ofis, İstanbul'da olanlar için telefon numaraları, bunların hepsini görebiliyorsunuz. Burada Arkas'ın bir konteyner şirketi olduğunu net bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Ondan sonra bir de bakacağım şimdi, benim merak ettiğim şey şu. Ben bu firmaya girdim. Diyelim ki gireceğim. Kaç tane gemisi var? Yani ben kaça izin yapabileceğim? Bunların hakkında bilgi almak istiyorum. Bunlara nasıl bakacağım? Hemen kaç tane gemisi olduğunu nereden bulabiliriz ona bakalım. Gemiler kısmını buradan görüyorum. Gemiler kısmına tıkladım. Evet, burada 17 tane gemileri var. Hatta buradan tek tek tıklayıp gemilerin özelliklerine kadar hepsini görebiliyorsunuz. İşte Arkas'ın bir tane gemisi MV Cinziye A. Ne zaman yapılmış? 2001 yılında yapılmış. Evet, bu da önemli mesela. Gemileri yaşlı mı değil mi? 2001 yılında yapılan bir gemi artık 20 yaşına geçmiş, yani yaşlı bir gemi aslında bu. Pek de hoşuma gitmedi mesela benim. Peki işte acentalıklarına bakarız. Yani acentalıklarına niye bakıyorum mesela Arkas'ın şu anda nerede acentaları var? Bu bölgelerde demek ki çok yoğun çalışıyor. Onu anlayabiliyorum buradan acentalıklarına baktığım zaman. Arkas hakkında sizlere diyebileceğim şeyler şunlar. İletişim numaralarını gördük. Şirket adreslerini, firma adreslerini, mail adreslerini, her şeyi gördük. Bizim istediğimiz şey bu, eğer bu şirkete başvurmak için elimizde olan tüm bilgileri gördüğünüz gibi Arkas'ın web siteleri üzerinden yapabiliyoruz. Size Arkas hakkında ekstradan şöyle bir bilgi vereyim. Arkas ciddi anlamda Türkiye'deki konteyner firması devi olduğunu söyleyebilirim. Başarılı bir firma, iyi bir firma, maaşlarını düzenli yatıran bir firma, sıkıntı çekmeyeceğiniz bir firma. Eğer bir konteyner firmasında çalışmak istiyorsanız Arkas'ı tercih edebilirsiniz. Bildiğim kadarıyla hem yurt içinde hizmet veren gemileri var hem de yurt dışına zaten dünya genelinde çalışan bir firma Arkas Denizcilik. Arkas Denizcilik'te çalışılabilir diyorum. Yine web sitesi üzerinden iş başvuru formunu doldurabiliyorsunuz. Buradan kaptan, ikinci kaptan, üçüncü kaptan, dördüncü kaptan, baş mühendis neyseniz eğer buradan iş başvuru formunuzu doldurabiliyorsunuz. Geçen hafta da söylemiştim. Hatta geçen haftaki videoyu da şuraya bir yere etiketleyeyim. Geçen hafta da söylemiştim. Dediğim gibi şirketlerin iş başvuru formlarını doldurmak çok önemli. Gitmenize bile gerek yok ama dediğim gibi şirketlere gitmek artı birdir. Arkas Denizcilik çalışılabilecek bir denizciliktir. Hemen geçelim bir diğer firmaya. Ditaş Denizcilik.com.tr görüyorsunuz hemen web sitesinin altında iş başvuru formu var. Ditaş için sizlere şunu söylemek istiyorum ilk başta. Ditaş Koç grubunun. Koç grubunun olduğu için eğer Ditaş'ta çalışmaya başladıysanız Ditaş'a kadrolu olarak giriyorsunuz. Koç grubunun bünyesinde çalışmaya başlıyorsunuz.
Ve Koç grubunun bünyesinde çalıştığınız zaman ekstradan avantajlarınız oluyor. Koç grubu firmalarının içinden alışveriş yaptığınız zaman ekstra indirimler oluyor. Yani örnek veriyorum, Arçelik de Koç grubu firması ve ekstra indirimler alabiliyorsunuz. Böyle güzellikleri var. Hemen Ditaş nasıl bir firma ondan bahsedeyim. Ditaş bir tanker firması arkadaşlar. Yakıt taşıyorlar. Eğer bir tanker firmasında çalışmak istiyorsanız dediğim gibi en çok merak edilen firmalardan bir tanesi olduğu için Ditaş'ı tercih edebilirsiniz. Vizyon misyon da önemli mesela. Yani gemi işletmeciliği vizyonları neymiş, misyonları neymiş? Bunlara bakarak bu şirketin nasıl bir şirket olduğunu anlayabilirsiniz veya şirketin içerisindeki ortam nasıl olduğunu anlayabilirsiniz. Mesela ben bu vizyonu okuduğum zaman şunu anlayabiliyorum. Bu şirketin demek ki çevreye duyarlı kuralları var ki bildiğim kadarıyla da zaten Ditaş'ın var, dikkat ediyorlar çevre kurallarına. Eskiden özellikle hiç dikkat edilmiyordu. Denize atılanlar, basılanlar, ama artık bu yasaklamalarla, yeni gelen uluslararası yasaklarla daha çok dikkat etmeleri gerekiyor firmaların gerçekten iyi iş yapabilmeleri için. Bu şirketin kaç tane gemisi var? 15 tane gemisi var. İyi bir gemi sayısı bence. 15 gemi. Ditaş'ta şöyle bir şey var ekstradan. Kadrolu çalışıyorsunuz ve izin süreleriniz çok kısa oluyor. Kontrat süreniz belli, izin süreniz belli. Yani örnek veriyorum, 3 ay çalışıyorsanız 1 ay, 1,5 ay izin veriyorlar size ve o izin süresinde de daha bitmeden sizi çağırabiliyorlar. Yani istediğiniz kadar izin yapamıyorsunuz. Eğer Ditaş bünyesindeyseniz bu da aklınızda bulunsun. Ama dediğim gibi Türkiye'nin en iyi tanker firmalarından bir tanesi. Ditaş'ın birçok gemilerinde Dijitürk bile var. <laughs> Bayağı rahat gemileri bildiğim kadarıyla. O yüzden güzel bir firma. İletişimine bakalım şimdi de. Altunizade'deki yerlerini göstermişler. Telefon numaraları, mail adresleri de var. Ditaş'ta Türkiye için tanker firmaları arasında çalışılacak en iyi firmalardan bir tanesi diyebilirim. Hemen bir sonrakine gelelim. Bu siteden Karadeniz Powership'in bilgilerine ulaşabiliyoruz. Karadeniz Powership'te beğendiğim firmalardan bir tanesi. Enerji veren, enerji üreten gemileri işleten bir firma. Yanılmıyorsam eğer dünyada tek. Bu gemi sefere gitmiyor arkadaşlar. Yani örnek veriyorum, işte Afrika'nın bir bölgesinde kurulmuş, o bölgeye enerji üretiyor. Gemiye gidiyorsunuz. Kontrat süreniz ne kadarsa o süre içerisinde gemide çalışıyorsunuz, işlerinizi yapıyorsunuz. Ondan sonra tekrardan evinize geliyorsunuz. İstemezseniz gemide kalmıyorsunuz. Dışarıda bir yerde ev kiralayıp evde kalıp gemiye oradan gidip geliş yapabiliyorsunuz. Çalışma şartları biraz daha sefer yapan gemilerden tabii ki farklı. Vardiyalı çalışıyorsun. 3 vardiya var. 8 saat sen geliyorsun çalışıyorsun. İşte 8 saat diğer grup geliyor. 8 saat diğer grup geliyor. İşte izin yapmak istediğin zamanlarda ona göre yer değişimi yapılıyor gibi. Hemen iletişim bilgilerine geçiyorum. Evet, İstanbul, Dubai, Amsterdam ve Jakarta'da acentaları, ofisleri varmış. Bilgi almak için, şirkete ulaşmak için telefon numaraları veya adresleri, direktman gidip başvurmak için adresleri varmış. İş başvurusunda bulunabilirsiniz veya arayıp iş başvurusunda bulunabilirsiniz. Hemen bir sonraki şirkete gelelim. Evet, Ulusoy Denizcilik Roro gemileri olan bir firma. Araba ve insan taşıyan, yani örnek veriyorum işte buradan İtalya'ya gideceksiniz ve arabanızla gitmek istiyorsunuz. Bu gemileri kullanarak gidiyorsunuz. Kuru yük gemileri de varmış bu arada. 4 tane de Roro gemisi varmış. Bu arada 87 yapımı 2 tane gemisi varmış. Biraz sıkıntılı. 2012 yapımlar fena değil. Buradan iletişim adreslerine bakalım hemen. İletişim adresleri de İstanbul'da Çeşme Limanı, Çeşme Acente Ofisi, İzmir Ofisi, Trieste ve Samsun Acente Ofisleri varmış. Bu ofislerinde adresleri ve bilgileri hepsi var. Duyurular kısmından da işe alım konusunda duyurular illaki veriliyordur. Eğer bir iş başvurusu yapmak istiyorsanız başvuru formuna tıklıyorsunuz. Burada formu doldurup şirkete gönderiyorsunuz. Ondan sonra hemen gelelim son denizcilik firmamıza. İnce Denizcilik. İnce Denizcilik kuru yük firması arkadaşlar. Türkiye'de çalışılabilecek gerçekten iyi kuru yük firmalarından bir tanesi. 15 tane gemisi var İnce Denizcilik'in. Yine bir dünya geneli çalışan bir firma. Gemileri çok eski değil ve ciddi anlamda maaşları konusunda sıkıntı yaratmayan iyi bir firma İnce Denizcilik'te. İstanbul ofisleri buradaymış. Altunizade'deymiş. Telefon numaraları ve e-mail adresleri de burada var. Yine iş başvurusu için İnce Denizcilik iş başvurusu formu diyebilirsiniz veya buradan bir mail atıp iş başvurusu yapmak istiyorum diyerek mail gönderebilirsiniz. Eminim aranızda bu şirketlerde çalışanlar mutlaka vardır. Çalışmak isteyenler veya şirket bünyesi içerisindeki durum nasıl, gemilerdeki sosyal durumlar nasıl, bunlar hakkında da bize detaylı bilgi verirseniz sevinirim. Dışarıdan görebildiğimiz kısa hap tüm bilgileri edindik. Kendi web sitelerinden şirketlere ulaşmak çok basit. Tüm şirketler hakkında istediğimiz tüm bilgileri, gemilerine kadar tüm bilgileri alabiliyoruz. Nerede çalıştıklarına kadar tüm bilgileri alabiliyoruz. Eğer istediğiniz bir şirket varsa mutlaka araştırın. Hatta size son olarak şunu örnek vermek istiyorum. Armatörler Birliği'nin bir sitesi var. Armatörler Birliği sitesinde girip ya abi ben şirket hiç bilmiyorum ki nereden bulacağım diye düşünüyorsanız eğer, burada Armatörler Birliği'ne üye tüm şirketleri görebilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Alta yorumlara merak ettiğiniz her şeyi mutlaka yazın. Hepsini tek tek okuyorum. Hatta cevap vermeye de çalışıyorum. Hatta Instagram'dan da bana mesajlara tek tek bakmaya, cevap vermeye çalışıyorum. Yorumlara veya yaptığım soru cevaplara katılanların cevaplarına tek tek bakmaya, ilgilenmeye çalışıyorum. Bunları mutlaka yazın. Bu haftaki olduğu gibi bu içerikleri size daha faydalı hale getirebilecek bir yöntem olduğunu düşünüyorum. Sizin merak ettiğiniz şeyleri tekrardan size bildiğim kadarıyla veya araştırdığım kadarıyla paylaşmak, kısa hap bilgiler vermek en iyi kullanılacak yöntem olduğunu düşünüyorum. Mutlaka yorumlara yazın. Hepinizi seviyorum. Haftaya görüşmek üzere.